Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz yaşındaki Selva Beşali, bir anda kayıplara karıştı ve iki aydır haber alınamıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Müge Anlı'da bugün işlenmeye başlanan Selva dosyasında, ilginç detaylar göze çarpıyor. iki bin on iki yılında Suriye'den gelen ve eşiyle İzmir'de oturan Selva evden, kırk bin liralık altınları, kimliği ve telefonu ile, pazara diye çıktı ancak iki aydır gören duyan yok. Tüp bebek tedavisi için arsayı satan ve kırk bin lirayla altın alıp birikimlerini bu şekilde saklayan çiftin, tüm parası buydu. Göze çarpan bir başka detay ise Selva Hanım'ın telefonunu da yanına aldığı, fakat telefonda sim kartın olmaması. Müge Anlı Selva Hanım'ın eşi Mustafa'ya sorduğunda ise, amcasının geliniyle konuşuyordu, istemedim kırdım, dedi. Evde herhangi bir şiddet söz konusu olmadığını, sadece ufak tefek laf dalaşı olduğundan bahseden Mustafa Beşali'ye, Müge Anlı, ama bu da bir şiddet, sen kimseyle görüştürmüyorsun kadını, bu psikolojik bir şiddet dedi. Mustafa ise tek isteğinin eşinin bulunması olduğunu söyledi. Evet arkadaşlar, olay daha çok yeni ve şu an şüphelenilen biri yok, herkes kaçırılmış olmasından şüphe ediyor. Bakalım ilerleyen günlerde kimler neler söyleyecek, hangi iddialar ortaya çıkacak. Ben gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın, görüşmek